Merhaba gençler, DershaneBurada'ya hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle Türkçe'de cümle türleri konusuna başlayacağız. Gençler, cümle türleri konusu e, önemli bir konu. Niye önemli konu? Direkt sorusu çıkabiliyor. Direkt sorusunun çıkmasının yanında e, başka konuların sorularıyla kaynaşabiliyor bu konunun soruları. E bakalım neler öğreneceğiz. Şimdi cümle türlerinin kaça ayrıldığını öğreneceğiz. Farklı farklı türler var çünkü. Cümle türlerinin ne yönde ayrıldığını öğreneceğiz. Anlam olarak, yapı olarak ayrılıyorlar. Bunları birbirinden ayırmayı ve cümle türlerini tabii ki birbirinden ayırmayı öğreneceğiz. Çünkü sorularda birbirinden ayrı şekilde soruyorlar. Hangisi değildir, hangisi özdeştir gibi. Şimdi bir bakalım cümle türlerine. Şimdi gençler, cümle türleri bir yükleme türüne göre. Bu arada bu kadar büyük, e, ya hocam kaça ayırmışlar, bir sürü şey var. Gözünüz korkmasın. Aslında çok kolay. Birçoğu da bir kısmında bildiğiniz şeyler. Bakın öğe dizilişine göre kurallı devrik. Bunu zaten biliyorsunuz. Bunu zaten gördünüz. Ama bunların bu şekilde ayrıldığını ve sorulabileceğini bilmeniz gerekiyor. Tabii ki yeni şeyler de öğreneceksiniz. Sadece bütün her şey bildiğiniz şeyler üzerinden geçmeyecek. Ama yine de <clears throat> bu kadar gözünüz korkmasın kocaman tabloyu görünce. Şimdi bir başlayalım. Yüklemin türüne de göre demiş. İsim cümlesi, e, fiil cümlesi ve isim cümlesi. Biz bunları zaten e, fiilde çatı konusunda e, öğrenmiştik. Cümlenin öğeleri konusunda tekrar görmüştük. Bunun sorusunu cümle türleri olarak da sorabiliyorlar. Fiilde çatı olarak da sorabiliyorlar. Konsepti değişiyor. Aşağıdakilerden hangisi bir isim cümlesidir diye sorduğu zaman cümle türü sorusu oluyor. Aşağıdakiler, aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz diye sorduğu zaman fiilde çatı konusunda sorulmuş oluyor ama aslında aynı şeyi sormuş oluyor. E, aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi isim soylu bir sözcüktür dediği zaman da cümle öğeleri sorusu oluyor ama gene aynı şeyi soruyor aslında. Bir farkı yok. Geldik öğelerin dizilişine göre sormuş. Kurallı ve devrik, e, bunu da göreceğiz. Anlam e, anlamlarına göre olumlu, olumsuz soru, ünlem, emir. Şimdi şu e, soru, ünlem, emir. Bu, bunlar kolay değil mi? Soru anlamı vardır. Bunlar zaten kolay. Gene işleyeceğiz. İşlemeyecek değiliz. Ama şu olumlu ve olumsuz çok önemli olacak. Gerçekten bir tık kafa karıştırıcı olabiliyor. E, geldik bir de yapısına göre. Heh, işte esas zaten hı dedi diyeceğiniz kısımda bu olacak. Eğer ki e, şu çizdiğim kareye aldığım bölgenin içinde sorarlarsa zaten rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdiye kadar işlediğimiz e, yerdeki bilgilerle yapabilirsiniz ama bu videoda esas yeni öğreneceğimiz kısım şu yapısına göre kısım olacak. E bir başlayalım o zaman. Yüklemin türüne göre nedir? Fiil cümlesi ve isim cümlesi olarak ayrılıyordu. Eğer ki bir cümlenin yüklemi fiil kökenli ise biz buna fiil cümlesi diyorduk. Eğer ki cümlenin yüklemi isim kökenli ise biz buna isim cümlesi diyorduk. <clears throat> Peki biz bunu nasıl ayırıyorduk? Fiil cümlelerini olumsuz yaptığımız zaman m, ma, maz, mez olumsuzluk ekiyle olumsuz olur bu cümleler. <clears throat> Hemen örnekleri inceleyelim. Mehmet bakkala gidiyor. Mehmet bakkala gitmiyor. Burada olduğu gibi. Ya da e, kitaplar hayal gücümüzü geliştirir. Kitaplar hayal gücümüzü geliştirmez. Ne oldu? Mema mazmezle olumsuz oldu. Diyeceğiz ki ha bunlar fiil cümlesi. Ama isim cümlesinde bakkala giden Mehmet'tir. Olumsuz yapalım. Mahma, e, bakkala giden Mehmet değildir. Ne oldu? Değil ile olumsuz oldu. Şurada da görebileceğimiz üzere. Bu şekilde olumsuz oluyorsa diyeceğiz ki ha bu bir isim cümlesi. Yüklemin türüne göre bu cümleler farklı. Geçtim. <clears throat> Hadi bir alıştırma yapalım. İsim cümlesi, fiil cümlesi. Ee, sarıca arıların petekleri beyaz olur. Sarıca arıların petekleri beyaz olmaz. Mema mazmezle oldu. O yüzden diyeceğim ki fiil cümlesi. Ee, sarı ışık yanar yanmaz kornaya bastı. Sarı ışık yanar yanmaz kornaya basmadı. Ne oldu? Mema mazmezle oldu. Hop, fiil cümlesi. Nimetle şaka olmaz. Zaten kendinden olumsuz mema mazmezle almış. Ne diyeceğim? Fiil cümlesi. Ee, gözlerin kal der gibi gibi. Gözlerin e, kal der gibi değil. Yani değille olumsuz oldu. Diyeceğim ki hop isim cümlesi. E, tam üç defa golü kaçırdı. Tam üç defa golü kaçırmadı. Mema mazmezle oldu. Fiil cümlesi. Siyah olan araba bizim. Siyah olan araba bizim değil. Yani ne olacak? İsim cümlesi. Hiç e, yol hiç bitmeyecek gibiydi. Yol hiç bitmeyecek gibi değildi. Yani ne olacak? İsim cümlesi. Bu kadar. Şimdi geldik ögelerin dizilişine göre cümleler. Bunları ayıracağız. Kurallı cümle gençler, yüklemi sondaysa bir cümlenin diyeceğiz ki bu kurallı bir cümledir. Normalde tabii ki Türkçemizde bir e, kurallı diziliş, ögelerin dizilişi aslında var. Fakat biz sürekli cümlelerin içinde vurguyu değiştirdiğimiz için e, Türkçe'de vurgu üzerine bir e, dil olduğu için E, biz o sıralamayı kullanmıyoruz. Ne yapıyoruz? Sürekli ögeleri değiştiriyoruz ama değişmeyen genellikle tek bir şey var ki o da e, yüklemin yeri sonda olur genellikle. Biz de buna kurallı cümle deriz. Eğer ki yüklem sonda değil ise işte biz buna devrik cümle diyoruz. Sadece tek ön koşul bu. Yüklemi sondaysa e, kurallı, sonda değilse devrik diyeceğiz. Ögelerin dizilişine göre diğerlerinden farklıdır diye sorabilir. İşte o zaman kurallı mı devrik mi diye bakacağız. Şu eksiltiliyi de şuraya bir katmak istedim. Neden? Çünkü yüklemi olmayan cümleler eksiltili cümlelerdir. Eksiltili cümleler üç nokta ile biter. Kendi kafamızdan tamamlayabiliriz ama tamamlamamız cümlenin içinde yüklem olduğu anlamına gelmez. İçlerinde yüklem yoktur. Bunu da bilin istedim. E devam edelim. Anlamına göre cümleler. Şimdi o diğer başlığa geldik. O e, en baştaki tablonun iki, ilk iki kısmını yaptık. Şimdi üçüncü kısmındayız. O anlamcı olan kısımda. Anlamına göre cümleler olumlu var, olumsuz var. Gençler bunlar önemli. Niye?
Bir cümlede e, biz anlamlarına göre diyoruz. Başlık olarak anlamlarına göre. Ama biraz bu işe bir yapısal bakıyoruz. Neden? Tanımdan gidelim. Eylemin gerçekleştiğini veya yüklemde bahsedilen durumun var olduğunu bildiren cümlelerdir. Olumlu. Yani o cümledeki yapılan iş, eylem ya da oluş gerçekleşiyorsa cümle olumlu. Gerçekleşmesi lazım. Damlaya damlaya göl olur. Göl olma eylemi gerçekleşiyor veya gerçekleşecek mi? Evet. O zaman diyeceğim ki bu bir olumlu bir cümle. Dün gece Ankara'ya gittik. Dün gece an- gitme eylemi gerçekleşmiş mi ya da gerçekleşecek mi? Evet diyeceğim ki olumlu. Ya da mesela ne diyelim? <clears throat> Tamamen sallıyorum. Ben karnabahardan nefret ediyorum. Nefret etme eylemi gerçekleşiyor mu? Evet. O zaman diyeceğim ki bu olumlu bir cümle. Anlam olarak diye başlık olabilir ama anlam olarak bakmıyoruz. Yapıca bakıyoruz. Eylem gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu diye. Olumsuz cümleye geldim. Eylemin gerçekleşmediğini veya gerçekleşmeyeceğini ya da e, yüklemde bahsedilen durumun var olmadığını bildiren cümlelerdir. Genellikle olumsuz, yapıca olumsuz olur bu cümleler. Koridorda koşmayalım. Ee, ya da evde hiç şeker yok. Bu e, var olma eylemi gerçekleşmiyor, gerçekleşiyor mu? Hayır. Burada koşma eylemi gerçekleşiyor mu? Hayır. En sevdiğim ders matematik değil. Burada <clears throat> sevme e, ya şey buradaki e, ma- sevdiği dersin matematik olma olayı gerçekleşiyor mu? Hayır. O zaman diyeceğim ki ha buna olumsuz cümleler. <clears throat> Şimdi bazı cümleler yapıcı olumsuz olduğu halde anlamca olumludur. Bazı cümleler yapıcı olumlu olduğu halde anlamca olumsuzdur. Bir inceleyelim. Şimdi yapıcı olumsuz, anlamca olumlu. Onu aramayı düşünmüyor değilim. Yani bu ne demek? Düşünüyorum, onu aramayı düşünüyorum demek değil mi? Biz bunu olumlu diyeceğiz gençler. Bu mağazada yok yok. Bu ne demek? Her şey var demek değil mi? Yok yok her şey var demek. O zaman bu olumlu bir cümle. Ee, canım makarna istemiyor değil. Yani istiyor değil mi? İstemiyor değil, istiyor. O zaman diyeceğiz ki bu olumlu bir cümle. Bunu olumlu olarak kabul etmemiz gerekiyor. Devam. Yapıcı olumlu, anlamca olumsuz. Hiç e, böyle kolay hatalar yapılır mı? Mesela sorularda e, cevabı belli sorularda gençler o cevaba göre cümleyi yorumlamamız gerekiyor. Hiç böyle kolay hatalar yapılır mı? Bu ne demek? Yapılmaz demek değil mi? Yapılmaz ne? Olumsuzsa diyeceğiz ki ha bu da olumsuz o zaman. Devam edelim. Ne tadımız kaldı ne tuzumuz. Yani tadımız da kalmamış, tuzumuz da kalmamış. Yani o, e, o eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmemiş. O zaman diyeceğiz ki bu olumsuz. E, sizin isteklerinize para mı yeter? Cevabı ne? E, yetmez değil mi? Hani bu bunu cümleyi kurduysa. Cevabı ne? Yetmez. Olumlu mu olumsuz mu? Olumsuz. Diyeceğiz ki ha olumsuz o zaman bu da.
<clears throat> Devam ettim. Soru cümlesi, soru sözcükleri veya soru ekiyle kurulan soru anlamı taşıyan cümlelerdir. Ee, sinemaya gidelim mi, yarın ne yapıyorsun gibi. Bazı cümleler biçim yönüyle soru cümlesi gibi gözükebilir fakat e, soru anlamı taşımazlar. E, bu cümlelere sözde soru cümlesi deniyor. Hani cevabı belli olanlar. Daha dün patates kızartması yemediniz mi? Cevabı belli değil mi? Yedik. Belli ki o yüzden. Onun gibilerini bilmez miyim? Cevabını bilirim. Hani belli ki o yüzden bu cümleyi kurmuş. <clears throat> Ünlem cümlesi, emir cümlesi, bunlar daha önceden zaten cümlede anlamdan dolayı da bildiğiniz şeyler. Ünlem cümlesi sevinç, korku, şaşırma, coşku, hayr, hayranlık gibi duyguları belirten cümlelere deniyor. E sonunda ne oluyor? Ünlem işareti oluyor. Zaten oradan ünlem cümlesi olduğunu ayırabiliyorsunuz. Genelde bu şekli sorulmuyor. Yani test kitaplarınızda tabii ki sorabilirler ama L G S'de pek bu tarzda çıkmıyor. Emir cümlesi e, emir kipiyle çekimlenmiş olması gerekiyor. yedinci sınıf e, fiil çekimleri konusundan emir kipini de biliyorsanız zaten emir kipiyle çekimlendiğini gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki ha bu emir kipi tamam. Emir cümlesi yani bu diye. Kolay. Şimdi geldik. Esas bu kısma gelmek istiyorum. O yüzden yapısına göre cümleler. Şimdi <clears throat> yapısına göre diğerlerinden farklıdır diye sorabilirler ki en sorulabilecek e, pis şekli diyeyim bu, yani yapısına göre. Çünkü e, hangi cümlenin hangi yapıda olduğunu önce tespit edip diğerlerinden farklı olduğunu bulmanız gerekiyor. Halbuki dese ki aşağıdakilerden hangisi e, işte birleşik cümledir, e, sıralı cümledir, bağlı cümledir ya da basit cümledir gibi. O zaman neyi bulacağınızı da biliyorsunuz. Soru biraz rahat oluyor ama e, bu şekilde de sorabiliyorlar. Bu kısma dikkat edelim. Bu kısımdan itibaren olan kısma. Basit cümleyle başlıyoruz. Tek yüklem barındıran cümlelerdir. Tek yüklem olacak. Fiilimsi barındırmaz. Bu çok önemli. Basit cümlelerde fiilimsi yok gençler. Fiilimsi barındırıyorsa bir cümle, biz fiilimsi barındıran birleşik cümle diyeceğiz ona. Fiilimsi barındırıyorsa birleşik cümle kabul ediyoruz. Basit cümle değil. Evet biliyorum fiilimsiler yüklem değil. Fiilimsiler yüklem yargısı bildirmez hocam diyorsunuz. Evet bildirmiyorlar zaten. Ama bu konunun kapsamında bu şekilde kabul ediliyor. Bu şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Yıldızların güzelliği beni benden aldı. Mesela içinde fiilimsi var mı? Yok. Tek yüklemi var mı? Evet. Basit cümle. Markette ekmek kalmamış. İçinde fiilimsi var mı? Yok. İşte e, şey var mı? Başka bir yüklem var mı? Yok. O zaman diyeceğim ki basit cümle. Bisikletimin zinciri kırılmış. Tek yüklem var. Fiilimsi var mı? Yok. O zaman diyeceğim ki basit cümle. Şimdi geldik en baba kısmına, birleşik cümle. Gençler <clears throat> şu tabloda birleşik cümleyi anlayacağız. Sadece bu tablodan gideceğiz. Bu tablodan anlayacağız. İsterseniz zaten P D F'de indirin aşağıdan, şu e, tablo sizde kalsın. Bir gözünüzün önünde olsun e, çalıştığınız dönemlerde. Şimdi başlayalım. Girişik birleşik, kirli birleşik, şartlı birleşik ve iç içe birleşik olmak üzere dört farklı başlığı var. Size e, şunların farkını sormazlar.
Farklı türde birleşik cümledir diye bunu sormayacaklar size. Muhtemelen sormazlar diyorum. Hani derlerse ki eğer ki e, iki bin yirmi birdeki gibi e, iki bin yirmi birin matematiği kadar o zorlukta bir Türkçe sınavı çıkaralım derlerse o zaman sorarlar. Ama zannetmiyorum böyle bir şey yapacaklarını. Size bunların farkını sormazlar. Ama siz bunların hepsinin tek tek birleşik cümle olduğunu bilmeniz gerekiyor. Başlayalım. Girişik birleşik. Gençler girişik birleşik başlığını böyle bilerek attım. Sizin kitaplarınızda muhtemelen girişik birleşik diye yazmıyor. Bazılarında yazabilir, çoğunda yazmaz. Fiilimsi bulunduran cümle diye yazar. Bunları eğer ki bir cümlenin içinde basit cümle gibi bir cümle düşünün ama içinde fiilimsi var. Fiilimsi var ise diyeceğiz ki bu fiilimsi barındıran birleşik cümle. Yani girişik birleşik cümle diyeceğiz buna. Karşıdan karşıya geçerken dikkat etmek gerekir. Dikkat etmek gerekir. Şimdi e, gerekir. Burada tek yüklemimiz var. Fiilimsi var mı? Dikkat etmek, geçerken fiilimsi var içinde diyeceğiz ki bu birleşik bir cümledir. Devam. Depar atarken bacağını sakatlamış. Sakatlamış. Burada yüklem, tek yüklemi var. Ama içinde ne var? Fiilimsi var. Diyeceğim ki aa, bu fiilimsi barındıran cümle ya da girişik birleşik cümle. Bu bir birleşik cümle. E, gelen yolcu kısmı alt kattadır. Alt kattadır. Tamam, yüklem. Ee, burada içinde gelen, gelmekten gelen olmuş bir sıfat fiil var. Diyeceğim ki ha, bu fiilimsi barındıran bir cümle, yani bir birleşik cümle. Geldik ki'li birleşik cümleye. Gençler ki normalde değil mi bağlaç olarak kullanılıyor. Ee, devamında sıralı ve bağlı cümle diye iki cümle türü daha göreceğiz. E, hocam nasıl ki nasıl birleşik cümle oluşturuyor? Şöyle ki ki eğer ara cümle oluşturuyorsa cümlede, ara cümle oluşturuyorsa biz buna birleşik cümle diyeceğiz. Yani bağlı cümle demeyeceğiz ki eğer bağlı cümle diye bir şey de göreceğiz. Bağlaçla iki cümleyi birbirine bağlıyorsak e bağlı cümle denecek buna. Ki de eğer ki bu ki, o cümledeki ki e, ara cümle oluşturuyorsa diyeceğiz ki bu birleşik bir cümle. Örneğe bakalım. Vişneli dondurmadan, ki en sevdiğim dondurmadır, yarım kilo aldım. Şimdi bu cümleye baktığımız zaman şu ki en sevdiğim dondurmadır. Siz e, artık cümlenin öğelerin konusunu da bildiğiniz için biliyorsunuz ki bu bir ara söz. Ara sözü oluşturan şey ne burada? Ki değil mi? O zaman diyeceğiz ki bu birleşik bir cümledir. Bunlara birleşik cümle diyeceğiz gençler. Ara cümlelilere zaten birleşik diyeceğiz bu arada. Devam ediyorum. Ki konusunu umarım anlamışsınızdır. Bağlı cümleyi anlatırken bir şöyle tekrar değineceğim. Şartlı birleşik, şart çekimi varsa bir cümlede iki tane yüklem oluyor, iki tane yargı oluyor cümlenin içinde. Bu yüzden birleşik cümleye oluyorlar. E, şart kipi S S'ydı. İşte ödevlerimi bitirirsen oyun oynayabilirsin. Hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum ama örneğe de bakalım. Ha, ödevlerini bitirirsen oyun oynayabilirsin. En klasik örnek olduğu için bunu da buraya yazdık. Şimdi burada ne var? S S A şart kipi çekimi var. E, bir de zaten oynayabilirsin. E bilmek burada e, kullanılmış. Ne var? Burada da bir yargı var. Burada da bir şart çekimi var. İki tane yüklem var ama şartlı olduğu için diyeceğiz ki bu şartlı birleşik cümle. Bu bir birleşik cümle gençler.
Umarım anlaşmışızdır. Şart kipi varsa birleşik cümle. Bu kadar boş oturursan başarılı olamazsın. Gene S S A şart çekimi var. Bir de yüklem burada. E ne olacak? Başarılı olmak e, beraber. Ne olacak? Şart çekimi olduğu için diyeceğim ki bu bir birleşik cümle. Hocam bunları ezberleme zorunda mıyız? Maalesef. Çünkü çok bilgi var biliyorum ama maalesef başka türlü olmaz. Gerçi ama bu kadar bir şey var ya. O kadar da hani aman aman dağlar kadar bilgi yok. Geldik iç içe birleşik cümle. İç içe birleşik alıntı içeren cümlelerdir. Alıntı cümleleri birleşik cümledir gençler. Birleşik, bakın tekrar söylüyorum, birleşik. Hemen geliyorum. Şöyle virgül koyalım. Dedi. Ya da herkes buraya gelsin. Şöyle tırnaklı da olur diye seslendi. Şimdi bu diye seslendi, dedi, söyledi gibi olan cümleler, yani alıntı cümleleri birleşik cümle olacak gençler. Biz bunlara birleşik cümle diyeceğiz. Aman başka bir şey olduğunu düşünmeyin. Birleşik cümle. Alıntılar neymiş? Birleşik. Neymiş? Birleşik. Evet, çok güzel. Devam ediyorum. <clears throat> Şimdi geldik sıralı cümle diye bir şeye. Ne bu? Hemen bakalım. Birden çok yüklemin noktalama işareti ile bağlandığı cümlelerdir. Eğer ki virgül ya da noktalı virgülle iki cümleyi birbirine bağlıyorsam diyeceğim ki sıralı cümle. Bu kadar. İki tane cümleyi bağlayacağım, birleştireceğim. Ama biz bunu virgülle kullanıyorsak diyeceğiz ki sıralı cümle. Bu kadar. Yerleri sildim. Sıra bulaşıkları yıkamaya geldi. Bak yerleri sildim. Bu bir yüklem. Ee, bir de ne var? Yıka, e, sıra bulaşıkları yıkamaya geldi. İki tane cümlem var burada değil mi? Şu iki farklı cümle bunlar. Şurası ve şurası. Bunları ne yapmışım? Anlam bakımından ya da beraber kullanmak istiyorumdur. Aralarına nokta koyup böyle telgraf çeker gibi bir hava yaratmak istemiyorumdur. Yerleri sildim. Stop. Sıra bulaşıkları yıkamaya geldi. Stop. Böyle yazmak istemiyorumdur. Ne yapacağım? Ben bu ikisini birleştirmek istiyorumdur. Daha hızlı okuyayım. Anlam ilgisi olduğu için bunları beraber kullanayım diye. Bunları birleştirmek istediğimde bir, ya virgül kullanabilirim ya da noktalı virgül, yani bir noktalama işareti kullanabilirim ya da bağlaç kullanabilirim. Eğer ki noktalama işareti kullanıyorsam sıralı cümle oluyor. Ama bağlaç kullanırsam da bağlı cümle oluyor. Sıralı ve bağlı aslında bu kadar kolay yani. Başka bir şey yok. Matematik ödevimi bitirmedim. Öğretmen çok kızacak. Matematik ödevimi bitirmedim. Şimdi bak burada virgül de koymamışız. Eğer ben buraya virgül şöyle yapayım, hatta iki tane ok çıkartayım. Şöyle ok çıkarttım. Bir tane virgül koydum. Bir de şöyle aldım. Yani dedim. Şimdi ben bunu virgülle bağlarsam sıralı cümle olacak. Yani ile bağlarsam bağlı cümle olacak. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar kolay. Geldik bir de bağlı cümleye. Noktalama işareti bağladığımızda sıralı oluyordu. Bağlaçla da bağlayınca bağlı oluyor. Ee, birden fazla yüklemin bağlaçlar ile bağlandığı cümlelerdir. Ahmet'i aradım ama telefonu açan olmadı. Yüklemlere bakmam lazım. İki tane yüklem var mı? Var. Çünkü <clears throat> direkt bağlaç var diye de bağlı cümle olmaz gençler. Sıralı cümlede de aa virgül var cümlede, bu cümle sıralı cümle değil. Çünkü bağlaçları başka şeylerde kullanabiliyoruz. Mesela <clears throat> bakkala e, şöyle ki bakkaldan Şu ya, A'ya bakkaldan elma, armut aldım. Bakın gençler burada da virgül var ama buradaki virgülün görevi başka, iki cümleyi birbirine bağlamak değil. Bu cümlede bir tane yargı var. O yüzden bu cümle ne? Basit cümle. Değil mi? Burada çünkü fiilimsi de yok, başka hiçbir şey yok. Burada iki tane sadece e, aynı görevdeki kelime ya da kelime gruplarını ayırmak için virgül koymuşum. Bunu şöyle de yapabilirdim. Elma ve armut aldım. Bu da bağlı cümle olmaz. Niye bağlı cümle olması için iki farklı yargıyı, yüklemi birbirine bağlamam gerekiyor. Burada öyle bir şey yapmamışım. Aynı görevdeki kelimeleri birbirinden ayırmak için e, bağlaç kullanmışım ki olabilir. Geldik Ahmet'i aradım. Bakın burada bir yüklem var. Bir yüklem var. İki tane cümle var demek bu. Bir yüklem bir cümle demek. Bunları ne yapmışım? Ama ile bağlamışım. O zaman bağlı cümle olacak. Ahmet'i aradım. Telefonu açan olmadı. Ama yerine virgül kullanırsam da o zaman sıralı cümle olacak. Bu kadar. Evi temizlemiş hem de bize tatlı yapmış. Ne yapabilirim? Evi temizlemiş bize tatlı yapmış diye virgülle de ayırabilirim. Hem de hem de bağladığım zaman bağlı cümle, virgülle bağladığım zaman sıralı cümle. En alttakine de bakıyorum. Bakkala gitti ve ekmek aldı. Şimdi iki tane yargı var mı? Var. Aldı ve gitti. Ben bunları birbirine bağlayacağım. Eğer burada bağlaçla bağlamış ve bağlı cümle olacak. Ama V'yi silip virgül koyarsam buraya e, bakkala gitti, ekmek aldı. O zaman da sıralı cümle olacak. Bu ikisi bu kadar kolay. Ama birleşik cümleye lütfen e, çalışın. Çok önemli kısmı, çok bilgi taşıyan kısmı çünkü. Yani bu ünitenin en önemli kısmı o arkadaşlar. Evet gençler, neler öğrendik? Cümle türlerinin kaça ayrıldığını öğrendik değil mi? Neylere göre ayrıldığını öğrendik. Yapıca, işte öğelerin dizilişine göre, yapısına göre, anlamına göre ayrıldığını öğrendik. Bunları birbirinden nasıl ayıracağımızı da öğrendik. Gençler bundan sonra da e, bu ünitenin çıkmış sorularıyla karşınızda olacağım. Bir tek tek çözeceğim hepsini inceleye inceleye. Kendinize iyi bakın gençler. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz.